Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursan inan ki ben de iyiyim. Siz kötü olursan kötü hissediyorum. Allah size hep iyilik nasip etsin. Hep mutluluk, hep dilekleriniz gerçekleşsin. Canlarım benim. Sizi seviyorum. Arkadaşlarım, kardeşlerim, bacılarım. Herkesi seviyorum. Herkese merhaba olsun canım. Sizi seviyorum. Ve hepiniz için bir gene fincan kahve hazırladık birlikte. Genel bir fal, toplu bir fal demişler. Falsız kalma, fala da inanma. Bakalım ne çıkacak şansınıza. Allah'ın izniyle birlikte bakalım. Yani abone olmamışsa abone olmayı, zil bildirileri açmayı Allah'ın izniyle olursan çabuk daha bana ulaşabilirsin. Bak görüyorsunuz. Canım benim, bazı böyle düşünceleri konuşuyorsunuz, sanki biri seni dinlemiyor hanenin içinden. İşine gelmiyor, dinlememezlikten geliyor. Ya doymamışım ya da isteklerinizi sanki kabul etmiyor gibi. <clears throat> Kararlarını böyle bir değişik, yani kabulü yok diye. Hmm. Sanki ne istersen onu yapacaksınız. Bir hanenin içinden mecbur kabul ediyorsunuz. Öyle bir kişi bu hanede var. Ne yapmış bir kişi sanki düşünceli bir risk alarak kesin garantisi olmayan bir şeydir bir kişi. Kalp kıran bir kişidir. Elini olmadan sinirine hakim olmayan bir kişidir. Ağzına ne geliyor onu konuşuyor. <clears throat> Sanki böyle ağzından çıkanı kulağın doymuyor. Yani konuşuyor da farkına varmadan sanki böyle siniri olduğu zaman. Tartışmaya kalkışırsan bir tartışma görünüyor burada. Siz içinize atıyorsunuz ama artık hayatınız kendi kendine <clears throat> diyorsun, kendi kendine sinirlen sinirlen diyorsun, inşallah başını yesen. Artık niye sen diyorsun benim istediğim gibi olmuyor, kararım olmuyor. Hep onunki oluyor. Ne istersen onu yapacak. Yani başka bir şey yapamıyor canım. İstediğin neyse onu yapıyor.
Sanki bu kişi, sanki diyorsun ki ne olursan olsun ben, sen ciddiye almıyorsun onu. Yani istediğin şekilde görünmüyorsunuz. İstediğin sevgiye gelemiyorsun, istemiyorsun. Sanki konuşma, eğitim ve hayattaki kendini onun seviyesine getiremiyorsun kesinlikle. Yani diyorsun, hı, saygı eksiktir onlardan. Saygı yok sanki. Bay. Sanki canının yanması ne olsan ona hiç değil. Yani gerçekten hiç karşıdaki kişi hiç kesinlikle ona dert değil. Çok fedakarlık yapmışsın baya. Seni görmen gereken bir nokta var canım. Senin sanki rahat olacak, seni önemsemiyorsa sen de onu önemseme kesinlikle. Yani sanki yolculuğa çıkacak kişilere dikkat et. Stresine de dikkat et canım biraz. Yani sanki stresli bir zamanlar geçiriyorsunuz çünkü. Biraz sağlığın için dikkat et canım. Hayat yolculuğundan özellikle dikkat et canım. Konuşma hep dikkat dikkat dikkat, hep uyarı geliyor diye. Sanki sanki bunu sürekli sürekli bunu sürekli şey yani dikkat et. Ee, biliyorsun canım. Dikkat etmezsen olmaz çünkü. Sen bu kibarlık gerçekten sana yakışıyor. Kibar olmak gerçekten nazik olmak çok güzel yani ama bir yere kadardır kibarlık da canım. Biliyorsun. Ee, sanki böyle bir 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 biliyorsun sanki bir bir yerden gelecek, kendine güvenmiyorsun bir taraftan yani sanki.
Biraz güvensizlik sendir. Siz adım atıyorsunuz sanki niyetlendiği zaman sanki elinizden bir anahtar var sanki biraz nasıl yapacağım, nasıl açacağım, nasıl bu iş yeri açacağım. Ama başarılı maşallah yapabilirsin sen. Başarabileceksin. Cesaretin var canım. Allah'ın izniyle çok güzel yani. Yani gerçekten güzel. Yani bu çok daha güzel olur. Bir erkeği de bırakamıyorsun, bir vatanına dönemiyorsun canım. Bu sanki zaten size uyan alıyorsun, uymayan bir başkası. Ee, sen bunu düşünüyorsun yani ne yapacağını bir böyle aklından bu tür şeyler geliyor sadece. Yeni bir hayat, bir sayfa açmak istiyorsun ama bilmiyorsun nasıl açacaksın da. Çünkü sanki pek fazla buradan bir balkon var sanki böyle bir muhabbet geçiyor. Böyle yapmacık bir konuşma var. Senin hoşuna gitmeyen sanki sahte sevgiler var. Sen de bir şey gösteremiyorsun. Kötü görünmek istemiyorsun kesinlikle. Hep iyi görünmek istiyorsun canım. Yani böyle düşünüyorsun. Bakalım tabağınızdan ne çıkacak. Buna göre görüyorsun. Elinizi biraz güneşte ve toprağa nasıl ayaklarınızı koyuyorsunuz toprağa. Rahatlıyorsunuz, elektriğinizi veriyorsunuz. Bir kafan çok o kadar dolmuş ki artık bağırmak istiyorsun, çağırmak istiyorsun. Artık diyorsun ki yeterdir, daha fazla dayanamıyorsun. Yani bakıyorsun karşıdaki kişi farkına varmıyor. Yapmacık şeyler var. Sen dürüst bir insansın. Bunu sana artık mantıklı gelmiyor, mantıksız geliyor. Yani hep hep böyle daha beter sorunlar oluyor canım.
Sanki aile içinden dert ve fazla fazla sanki dert çekmişsiniz ve dertler üst üste gelmiş canım fazlası ile. Yani artık bir bir yere kadar diyorsun, buraya kadar oldu. Tam kapınızın ağzına da bir e, sizin e, sanki bir kalın bir yılanınız sol tarafınıza düşüyor canım. Biliyorsun. Diyorsun ki ben çalışmışım, ben harcarım. Bir erkektir sanki. Böyle bir konuşman oluyor bu erkeğe. E, sanki sen kazanmıyorsun, ben kazanmıyorum, ben yiyeceğim. Siz bir kişiyi hasret kalmışsın ama konuşamıyorsun. Bu kişiyi uzak bir ne gidiyorsun, ne geliyorsun, ne görüşüyorsun bu kişilerle. Bir şeylerin hesabını soracaksınız. Aile sorunlarınız var canım. Yine de af edemiyorsun sanki hane içinden. Acı gününden yanınızda olmadığı için. Sanki sülalede hayattan sizi çıkarmışsınız canım. Ya da bir plan yapıyorsunuz buradan görüyorsun. Siz biliyorsun düşman kimdir, dost kimdir. Yani bunlardan öğrenmişsiniz canım. İki telefonu bir saat fazlasıyla konuşacaksınız canım. Buradan da sanki bir e, kaplumbağa yolunuza çıkacak gibi, bu da nasiptir. Elinize düşecek Allah'ın izniyle. Yani elinize düşüyor bu kaplumbağa. İnşallah bu kaplumbağa size mutluluk getirir ve mutlu olacaksınız Rabbimin izniyle canım. Çok güzel olmuş çünkü çok güzel görünüyor da. Bu Rabbim izin verirsen istediğin dileğe kavuşabileceksiniz canım. Bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun. Umarım sizi mutlu etmişim.